Tamam dostlarım hazır hoş geldik bugün Dostlarım ile birlikte Free Fire oynayacağız Allah ben geldi Takımızın adı Geldi mi? Takımımızın hatta. Takımımız adı Bu üçlü çok güçlü Takımın Mal karakterin bu di uf. Mal karakterin de parçalı Mal bir kim gelirse gelsin, gelsin. Bizi atlanmış ya bala Atan atan düş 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 Oy zibi karakter ama Oy oh, çok güçlü. Taşattı. Yeri mi? İn in in. Ben Ay kim idare ediyor bizi? Mar. Ay bura niye indirdiniz? Benim fikrimden çıktı. Sonra eve indirirdin de. Bas yığın ne boşun. Aldım çok bir daha silahım var. Man başka kama şu. Bir, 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 bir daha silahım var. Gözlemen gözlemen. Aldım mı bari? Tamam yukarıya. Tosun bu burada bir sənə şey gitdi. Silahlar var. Nədir? Burada çox gözəl silahlar var. Tosun. Ay, dinim hadi. O qədər çox sanki. O qədər olsun. Tosun ya, e, Tosun girməyin ha. Dostlar yalan dinlə. Arığım biridir ya. Zaten üzündə biraz da suracım. Düşman e git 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 Aha düşman. Düşman orada da. Uzun bir şey yok. Oh hep bir daha mı oldu? yok dedim elleri. Ha Aa, kim vurdu bunu? Kim ne çekili var şahla? Sıfır çekili var ya. Kodun al. Ne oldu ne oldu? <laughs> Bana bir kilim var. Necə sən cam ol? Tosun e, e, tamam tosun de bana. K k İzle otur ben tamam. İşte bu. Bir dakika adam var yukarıda. Bu üçünü çok güç. Aa bindi ki daha güldü. Güldü indi. Yardım. Yukarıda adam var. Kemal Akan'dayım. Kemal. Gəl oğlum, beləki o e, e, az dail çırağı deyinlər şeyə bırak. Bir dəqiqə, bir dəqiqə yuxarıda adam var, onu vurmadım. Minatdır. Tamam, sən get. Vur dalə linki çıxır. Sən səni öldürsün. Get dalə linki çıxır. Kim vurur <laughs> ayıb? <raya bici? Gülüyor> Ben gördüm adamı, gördüm adamı. Canı az. bizim kaçır. Gözde, sana vurmalıyım. Oh. Koy. <laughs> Dedi değil mi? Zayıf ona göre kalksın, zayıf. Çomal, zayıf ona göre kalksın. Testsiz, testsiz. Kodunu alın. Vallahi ban yiyeceğiz. Kodunu alın. Yırtılı, fakirli yani. Kaçma lan. Tamam. Ya, ya. başlasan götüreceğim. Odun al. Odun al. Telif Biri geldi. Oy gibi. Bir, şey bir, şey tamam. <laughs> bir kilim var. Burada kaynaklar var. kaynaklar var. De de kızım Aha geldi. Allah silah indirler. Bunun da bitti. Triple kill. Oha! Hamısının gü yüz oldu. Mantı ya bu bunu verin bana. Nasıl? Düşman görüldü. Oh. <laughs> Ali sen de Dağla, La, lo, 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 lo. Alla, lo, lo, daha işte Ali. Ne lan lan oldu bana? Allah burada. Allah ne kadar şimdi güllet kadık. İlman gidip bir de adam daha vurdu. Oha, madde göster. Tam gel. Gel buraya. Ma dostum asla akıllı. Bana <laughs> tak koymayın korkurum. Bana <laughs> balçan içliğim var. Geldim, geldim geldim geldim. Kimin de çekiyor? Ay hareketin. Ay. Pamba girdi ha. Gitti. Gitti ikinci almaz dedim. Gözüm ama O yüzü bir maskeyet ne diye. Dörren, çok Çok, çok. çok <gülüyor> <süreliği> <gülüyor> Adam var, adam var. Adam var. Adam var. Adam var. Adam var. Adam Adam Teşekkürler. Nereden böyle free fire videolar gelsin? Gördüm seni gelmem. Son model mod filmler. <laughs> Son model ha. <laughs> adam gördüm. Mavi. Oho. E adam açacağım. E beni. E beni. Aa adam çıkıyor. Ben ortasına ele geçiriyorum. E beni. <gülüyor> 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 Burada, Burada var var. Geç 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 buradan geç buradan Geç. Burada geç. Aha adam var orada. Gördüm seni. Ama adam adam görende üstünde işaret. Ay bunu öldüm öldüm öldüm. Ay. Bir daha telefon. Oha. Oy zevki. Kemal ney seni adam? Kimdi seni adam öldürecek? 5 kill. 8. Ma adam vra vra öldüreceğim 5 kill. 8 kill. O drop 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 drop. Matkalet yakışı 3 tane adam öldürüp katil matkalet. Adı Burada Dokuz. Ya sen öyle yaman. Abat da sen. Şu dokuz kilim var. Beş kilim ben, ben Adam ya, ya sen öyle yaman. Kasiye ve like Süper zaten inşallah. Elam. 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 Tamam. Ma sen git kamal diren git. Ama mosketeyim. Son model. Son model makinam. Gözlemeninki. Kasım. Ma araba çapram Ayol. E ile. Ay o mahya olsun. E Ay! Ama, <laughs> elema elema. Cazem. Next mosum var ze. Biram ma sene ona göre düzeldim. De Gelim de adamı gideceğim. Masket de bildiği. Bura ağası bana Bana ya, düşmanlar bilmedi ki bize boş <laughs> Gelin buraya, Tamam, ben de bir öldürdüm. Tamam, tamam şey öldürdüm. Ne Özü digil ki, kim öldürdü? Özü öldürüb. Özəlliyim budur mənim. Kimin özəlliyi budur? Baxın. O. Nə droga. Qabağımı şut tuta bilirəm. Mənim azadlığımı göstərəcəm indi. Daha adam çıxsın qarşıma. Çaqqallar var ha. Maqaşa silah gətirir uşaqlar. Baxın. Mənim ağzım də ağzıma nə gedirəm. Gözün. Aha. Drop gördüm. Drop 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 drop. Kaç drop ha? Ay adam yok da 8 kill'le kalmış ama. 6 kill'le. Bir dayandım. Ben kill'leri Ay drop'ları sorayım Araba var burada. 6 tane adam var bu. 6 tane adamı leşin çıkartmalıyız. 10 kill'im var. 10 10 10. Uşağım benim yanıma bakacağız. Ay düştüm aşağıdan. Allah'ını düşürmeyin, Allah'ını düşürmeyin. 50 kişi soruyor. Dik Gel, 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 gel. gel. Gel lan, Yükürt. Yük... Şerefsiz adi. Şerefsiz. Manzara girdi. <laughs> Oha! Ben öldürdüm o, ah! <laughs> ah, adamı. o, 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 bu okul hayat şaşırdı. Hadi. Ada. Ada bak bak bak. Maykalı ne de? Mayka. <laughs> <laughs> bu ne? Mayka bu boyka. Bu Mayka. Bakın bu Mayka çok boyka. Tamam gözüme bak takipçiler görsün. Oy bir. Tamam Tamam, tamam neyse. Havuz kamala Ay ay, mana ne tipsi se. Ay havuz Ne kadar zor var, var? Öyle burayı. Şöyle diye havuz musa Batın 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 nasıl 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 Oha nasıl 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 bana atıyorum. Tamam gözler bir araç. Rafinha'ya atıyorum. Rafinha oynayacak. aa Rafinha! Aaa! Rafinha aa. nereye? Yok bura atmıyor. Bura çok adam var. Bura düşsek no, Burada. Allah. Oradan da pis yere attım ben. Dostlar gelirim ben biraz için. Çok var ya burada kendi tabi yani şu an. Ali. Bakın atlamadınız. Silah aldım. Siz ne silah oldunuz? Ben niye tapamıyorum? Vaa wow, göz almış Allah razı. Burası niye yakışır elmadı? çöp de yoktu. Göz almış ha. Canımın yarısı geçti. Hayat yaşın Bir daha yere gelmişim. Orada var o etkin matip Dedikten bir dakika sonra. Come on. sen bir defa da mahvur mu Biri olsa buradayım Biri olsa buradayım. Çok güzel gördüm. Sekiz Ay sen kim silahın Kimin bir kili var? Benim bir kili var. Kim? Kim? Öldü. Benim bir var. Ben sınav var. Dostlar ayakta çok iyi. maşınıma bak. Maşın ne dedi? Maşınla bana. Bildim, Abi, yamağı vurulur. Bu maşınla yakıyorum bak. Bildim, gördün. Maşınla yakıyor. Şo. Oyu dudağı var. Hadi ya. Bugün ne <laughs> bu kadar. Şimdi hamur Osa sattım. bir ele geçiriyorum.

Belli belli kafayı Burada kaynaklar var. Te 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 mini tip Arkadaşlar yani. bu arada çok Free Fire oynayan bir insan değil. Ondan sonra biz. Aa, günün 24 saati Free Fire. <laughs> <laughs> bu arada Jedi Max oynuyor Free Max. Grafikler zorlar. Bomba, bok gibi. PUBG'den yok. Şimdi. PUBG daha güzel, Bu arada PUBG'çilerde PUBG de Mamba. Burada salama. salam olsun, salamlar. Pabdiler şu anda kafalar, e, kafalarının eti yiyorlardır. Niye ki? Pabdi videosu kaçıyor. Biz <laughs> Pabdi'ni sevdik. Onlar ise Free Fire. Ee, taştın biz Free Fire sevdik. Onlar ise Pabdi'ni. Ağız taşar düzün diye. Dostlar bu arada böyle bir şey diyeyim. Ee, EFC Mobile'in videosu gelmesi görmezsizsek... Oha! Ne bu arada ne kadar sende değil. Sende mi de var? Peki sende drone özelliği var mı? Var idi işlettim. Aa burada yavancı, <laughs> bu da en iyilerdim ben de Ali Paylaşacağız bu Dostlar Niye? Hele. Annenim özledim. <laughs> Anneciğim ne? zaten. Bak sen şasa bakayım bir tane. Annesi zaten öyle. Kim ne kadar alayım? Birçok. Akit, toplan. Senin de markı toksu sarı patlı. Orangutan balığı. Kim alıcı ha? Bu malım değil. Malım değil. Tomas kral olayım dedim ki. Burada kaynaklar var. Hadi kaynaklar var oraya. Burada kaynaklar var. Hayır. Bir geldi. Ay, adam bana bir koydu. Gel ha. Gel ha. Yat aşağı. Ama bizim grup derliler ara ara Bu üçlü çok güçlü. Benim maşına. Adamın en doğru var. Mini maşına. <laughs> maşına. Yukru biz gittik. Geldim. Madik. Ali'ymiş. <laughs> Ali. Ali Gel sen. Ben gittim, ben gittim, ben gittim, ben gittim. Ben gittim. Ben gittim. Ben gittim. Burada kaynaklar var. Ben Bana... Teşekkürler. Bana 5 kilo var. 5 tane şampiyonlar değil. Burada kaynaklar var. Gitti. Sağ ol ben gittim. Gözde kayısın. Gözde kayısın. Dostlar, Kamal Erdin'in sevmesini abone olup like atmayın. Lütfen herhalde, çünkü bize kömeyi de Yani biz zor durumda yok burada. O da bir şey Gelin, gelin. Ne kalisiz? bana sef verirsin. Abone, aboneyi abone, like işleden de Kamal gönderilir. Gelin, gelin. Bu arada Kamal çok aboneci bir insandı, çok İtiz. Ben Ay, gel. bir insan değilim. Geldim başımı ya. Ana de hiç böyle Başı Ben hala iki kilde kalmışım. İyiyim. Alman alman ağacı güzel. Ama ne yaptın başından ha? Bu gitti. <laughs> Dayan. Özür attın özür be. Ben bu patlatmasam. Min. Tosun ne var ne? Tosun. Ali buradan bir daha sana vuralım portodan ama şunu. Tosun, tosun. Tosun. İmha etme ama şunu var bu. Güzel de gel O yüzden ben ne kedir M4 var, kimde var M4? Allah patlatma maşını, maşın içinde adam var.

Oy oy oy. Oy oy oy. Dene lan. Onu başardık bizimdi. öldürdüm. Onun başardık bizimdi. Ha, bizimdi o. <laughs> bizimdi. <laughs> bizim artık Yok, malimdi. Apo'yu yer süma. Çevarta dönelim. O Oğlum gelir bizim daha hor oğlum. Başım o benimdi. O benimdi. Ay bas dilindeyim, man kilim yok değil. Neydi? Kim Kim oldu? Ama kilim var. Benim üç kilim var. Üç kilim. Bugün niye haritasın? Gel bu bugün koyak burada kaçarız. Ya neden? Çıkalım maşın portatıza. yok? Neçten bu iki den maşın sende fark oldu ye? Ha. Yazık maşınlar? Ne tüm atı diyor lan <laughs> bu <gibi> maşın? <laughs> ha bu ay keşke bize? Tuz kat tuz kat. Hala katım. Alan dışına katın. Yani maşın yoksa maşın. Aa maşın getti. <laughs> tuz kat tuz kat. Ne olur? Tuzun ne olur? Tuzun ne olur? Kaçın. dumanlar Gözde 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 sana? gözde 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 Ben de çakamayayım gel durun gel Kurtu hızlı mısın gel Kurtu hızlı hızlı Durun hızlı hızlı Kurtu hızlı hızlı Gittik Eee bas yerinden Sen bir patlatıcısın Sen bir patlatıcısın yere Bana

Harada siz? Gitti <laughs> <laughs> ge. Tozu beş kilo var ha. Benim yedi kilo. Hardan <laughs> Ay bir daha maşına vurdum, bayağı bir daha burada oldum. Mən 5 kilo. Aha maşınla vurduğun nə idi? <laughs> hə 30 idi. Maşın yoxdur burada. Mənim maşınları çox sevim var. Heç maşın partlatmıram, şaha. Oy, da, da heç partlatmıram. Səhvsiniz ki, 6 kişi gəlir. Dronum var he mənim. Mənim bu. Ayırılaq, indi ayırılaq. Oh, Aha. Aha. Vəld. Bana, bana. yok ya e, masak oldu ama silahları mana aldım biz öldürek sefanı son şey. savaş an iyi geldi de kör hükümdar kalıcı şey inşa edin. artık ben kralım ben burada bir şey inşa ettim Let's, Let's go! go. Zandım. Ben zandım. Zandım. Basın. Basın. Hazır basın. Hazır. Hazıra basın. hazıra Hazır basın. Hazır basın. Hazır Hazır basın. Hazır, Hazır basın. Hazır, Hazır. Hazır, basın. Hazır. Hazır. Hazır.

Gelecek bölümler görüşmeleri. Hoşçakalın. Bay bay. Çok